Mualla Çikolata'nın sunduğu Büyük Yıldız Olacak Çocuk başlıyor. Yıldız olacak çocuk, yıldız olacak çocuk. Gezecek, görecek, öğrenecek, çok eğlenecek çocuk. Doktor olacak, iyileştirecek, mimar olacak, evler. Peker, Harun, Zeynep, Ayşe, Mualla. Hadi bakalım herkes ekran başına. Büyük Yıldız Olacak Çocuk bu hafta İzmir'de. Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Merhaba.
Bektaş merhaba, nasılsın?
İyiyim.
Ayaz sen nasılsın?
İyiyim.
Siz kardeş misiniz?
Evet.
Harika. Bektaş sen kaç yaşındasın?
9.
Ayaz sen kaç yaşındasın?
4.
4 yaşında mısın? Peki sen okula gidiyor musun Bektaş?
Gidiyorum.
Kaç?
3'e gidiyorum.
3'e gidiyorsun. Büyüyünce ne olacaksın?
Asker.
Asker, harika. Peki neden asker olacaksın?
Benim babam askerde şehit oldu ondan.
Peki. Peki Ayaz sen büyüyünce ne olacaksın?
Babamın gibi.
Baban gibi olacaksın inşallah. Bektaş, elinde bir şey var senin. Nedir o?
Mendil.
Mendil, sen ne yapıyorsun?
Peçete satıyorum.
Peçete satıyorsun. Peki kazanabiliyor musun Bektaş?
Bazen kazanıyorum, bazen kazanamıyorum.
Evine ekmek götürüyorsun değil mi?
Evet.
Ama derslerinde de çalışıyorsun.
Çalışıyorum, çok çalışıyorum.
Aferin sana. Ne söyledin Ayaz? Hadi bize de söyle.
Ha, diyor ki, abi diyor, sen bana ayakkabı alacak mı diyor.
Ay yerim ben. Ayakkabı mı istiyorsun sen? Kaç numara ayakkabı giyiyorsun?
Vallahi bu 30 numara giyiyor.
30 numara. Tamam.
Küçük.
Hadi o zaman ona bir ayakkabı alalım.
Olur.
Olur mu?
Olur.
Hadi bakalım.
Gelin bak.
Peki Bektaş, bir günün nasıl geçiyor?
Benim bazen nineme yardım ediyorum. Bazen ninem sakat, yani yürüyemiyor. Ona otobüse bindiriyorum kenkartlan. Yürüsün yani, yürüsün etsin diye. Yürümesin diye. Hani eve giderken de onu gene eve, otobüse bindiriyorum, götürüyorum, taksiye bindiriyorum.
Peki nenen ne iş yapıyor?
Nenem yem satıyor.
Kuşlara yem satıyor.
Evet.
Tezgahına yardım ediyor musun? Ne yapıyorsun?
Ediyorum, çok yardım ediyorum. Bazen ninem bir yere gidiyor. Ben onların tezgahında oturuyorum. Yem satıyorum ona paraları veriyorum. Ben çünkü babaannemi çok seviyorum. Ondan ayrılmak istemiyorum. Ayrılsalar gene ben ağlarım nenemi çünkü çok seviyorum.
Nenen de seni çok seviyor, eminim bundan.
Evet.
Aferin sana Bektaş, ama bana söz ver, derslerini okuyup okulunu bitireceksin, üniversiteyi okuyacaksın.
Söz. Tamam, söz.
Aferin sana. Çocuklar, en çok sevdiğiniz yemek hangisi?
Mantı.
Sen de seviyorsun Ayaz.
Martı.
Mantı. Peki evde kim güzel mantı yapıyor?
Ninem.
Ninen. Peki ninenin ellerine sağlık. Peki çocuklar, siz nerelisiniz?
İzmirliyiz.
İzmir. İzmir'in en en böyle özel yemeği hangisidir?
Düşüneyim. İskender daha güzel.
İskender daha güzel. Peki kumru seviyor musunuz, kumru?
Evet.
Boyozla yiyor musunuz? Harika.
Yumurta.
Peki sizin sesiniz güzel mi? Bana güzel bir şarkı söyler misiniz?
Ben söylemeyi bilmiyorum ama
Ben de.
Ayaz, mini mini bir kuşu biliyor musun? Mini mini bir kuş donmuştu. Biliyor musun?
ben onu biliyorum.
Hadi sen söyle Bektaş.
Mini mini bir kuş konmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye pır pır elinden uçtu.
Bravo Bektaş. Aferin size. Çocuklar, hayatınız boyunca çok mutlu olun. Çok güzel bir hayat yaşayın. Teşekkür ediyorum size. Bir el sallayın bakayım sizi seyreden çocuklara, kardeşlerinize. İzmir'den sevgiler deyin bakalım.
İzmir'den sevgiler.
İsminle de sevgiliyle.
Hadi bakalım çocuklar, ekran başına. Yeşil Ateş ve Mercimek sizlerle.
Merhaba arkadaşlar. Büyük Yıldız Olacak Çocuk programına hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ablacığım. Efendim kardeşim. Biliyor musun bugün okulda ne oldu? Ne oldu Yeşil Ateş? Benim bir tane mor ateş arkadaşım var. Hani ben yeşil ateşim, o da mor ateş. Yani dinozor arkadaşım. O var ya, çok kötü bir kelime söyledi. Aa, Ya sen ne yaptın peki? Ona kötü kelimeler kullanma mor ateş arkadaşım dedim. Aferin Yeşil Ateş. Ama ablacığım biliyor musun? Yine kötü kelimeler kullandı. Aa, peki bu sefer ne yaptı? Yine uyardım. Dedim ki lütfen kötü kelimeler kullanma. Ama beni hiç dinlemedi yahu. Demek ki uyarmak işe yaramamış. Başka bir şey yapman lazım. Aa, ne yapacağım peki? Onunla arana, arkadaşlığına mesafe koyacaksın. Ne? Merdane mi koyacağım yine ya? Hayır Yeşil Ateş, mesafe dedim. Ya anladım, mestane. Hayır. Mesafe. Yeşil Ateşciğim. Tamam, aramıza kestane koyuyorum ve bu sorunu çözüyorum. Kestane. Pazardan gideyim, hemen gideyim kestane alayım. Hayır Yeşil Ateşciğim, mesafeli olacaksın. Arkadaşınla arana mesafe koyacaksın ve şöyle diyeceksin. Böyle kötü kelimeler kullandığın için seninle artık güzel ve kibar konuşana kadar mesafeliyim. Seninle bir süre oyun oynamayacağım diyeceksin. Ama abla. Evet. O benim en iyi arkadaşım. Ben onunla mesafeli olmak istemiyorum ki. Ama Yeşil Ateş, sen çok kibar, güzel konuşan bir dinozorsun. Eğer onunla yakın arkadaşlığın devam ederse bir süre sonra sen de kötü kelimeler kullanmayı öğrenirsin. Aa, neden öğreniyorum? Çünkü arkadaş arkadaşa benzer, değil mi arkadaşlar? Ya şimdi ben de yeşilim ya, mor dinozor mu olacağım, mor ateş mi olacağım? Hayır Yeşil Ateş, dış görünüşün benzemez. Karakterin, alışkanlıkların, davranışların en yakın arkadaşına benzer. Arkadaşlarımızdan etkilenebiliriz. O yüzden de kötü kelimeler kullanan arkadaşlar ile aramıza mesafe koymalıyız. Ha, şimdi anladım. Ama arkadaşın hatasını anlarsa, kibar ve düzgün konuşursa yeniden yakın arkadaş olabilirsin. Tamam ablacığım, yaşasın. Arkadaşlar, siz de sınıfınızda kötü kelimeler konuşan, kötü davranışlar yapan arkadaşlarınız varsa onlarla biraz mesafeli olun, olur mu? Onlar güzel ve kibar olmayı öğrendiklerinde de tekrar yakın arkadaş olabilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere. Görüşürüz.
Arkadaşlar, sanatın yeri olmaz. Sanat her yerde yapılabilir. İşte İzmir Büyükşehir Belediyesi Sanat Sokak'ta isimli bir platform yapmış ve tüm sanatçıların kendi performanslarını sergileyebilmeleri için imkan vermiş. Kendilerini canı gönülden kutluyorum. Esin hocamız da bu hafta bizlere çocuklarımızla ilgili çok önemli bilgiler vermeye devam ediyor.
Merhaba sevgili anneler babalar. Büyük Yıldız Olacak Çocuk programına hepiniz hoş geldiniz. Çocuğunuz okulda kötü bir kelime mi öğrendi arkadaşından? Eve gelip bunu söyledi ve siz uyardığınız halde hayır sakın bu kötü kelimeyi bir daha duymayayım dediğiniz halde sürekli tekrarlamaya mı başladı? Eyvah, ne yapacağız? Sürekli uyarıyorum, söyleme diyorum ama çocuğum hala kötü kelimeyi tekrar tekrar söylüyor. Ne yaparsınız? Ağzına acı biber mi sürersiniz? Hayır, kesinlikle bu vahşice bir şiddet. Peki ne yaparsınız? Döver misiniz? Hayır, hayır, çocuklar dövülmez. Ceza mı verirsiniz? Hayır, çocuk eğitimde ceza yoktur. Peki ne yapacağız hocam? Kötü kelime kullanıyor. Bunu nasıl unutturacağım? Peki bunu nasıl kullanmamasını sağlayacağım? İşte sevgili anneler babalar, burada düşünmemiz gereken en doğru nokta şudur. Çocuğunuz sınıfta arkadaşı kötü kelime kullandığı zaman ona ne demeli? Ne demeli, ne yapmalı? Değil mi? Bir öğreti, bir davranış öğreteceğim çocuğuma. Arkadaşına ne demeli? Arkadaşım lütfen bir daha bu kötü kelimeyi kullanma demeli. İlk önce uyarmalı. Peki sonra ne yapmalı eğer arkadaşı hala kötü kelimeler kullanıyorsa? Arkadaşıyla arasına mesafe koymalı. Yani arkadaşıyla bir süre oyunlarına ara vermeli ve onunla çok böyle sıkı arkadaş olmamalı. Çünkü o kötü kelime kullanıyor. Kibar ve nazik değil. O zaman <laughs> demek ki bizim de aynı şeyi yapmamız lazım. Bizim de çocuğumuza kötü kelime kullandığın için bir süre seninle mesafeliyim. Lütfen ben mutfağa gidiyorum, yanıma bir süre gelme. Çünkü ben kötü kelime kullanan insanlardan uzak duruyorum. Benim hiç çevremde, arkadaşlarımda kötü kelime kullanan arkadaşım yok. Eğer olursa bile o arkadaşımla mesafeli olurum. Şimdi sen de kötü kelime kullanıyorsun, uyardığım halde kullanıyorsun. Lütfen bir süre mesafeli olalım. Yalnız bu mesafede duygusal beslenmeyi eksik bırakmadan, yani çocuğa böyle küserek değil, duygusal beslenme eksik kalmadan ama böyle bir mesafe, yani bir ciddiyet aranızda olacak şekilde, çocuğunuzun hissedeceği şekilde bir böyle ciddi bir ilişkiye girmeniz gerekiyor. Yani mıcır mıcır böyle akşamları öperken, işte mıcır mıcır yanaklarını sıkarken değil. Yani ciddi bir anne, ciddi bir çocuk. Ta ki çocuğunuz tekrar eski nazik ve kibar haline dönene kadar bir süre mesafeli olmanız gerekiyor. Peki bunu neden yapıyorum? İşte çocuklar bizim yaptığımız davranışları, davranış kalıplarını öğrenirler ve toplumda onu sergilerler. Ben aslında ona arkadaşına nasıl davranması gerektiğini öğretiyorum. Kendi üzerimden öğretiyorum.
Yani kısacası çocuklarımızı döversek gidip arkadaşını döver. Çocuğumuzu tehdit edersek gelir bizi tehdit eder ya da arkadaşını tehdit eder. Çocuğumuza nasıl davranırsak o çocuğumuz bizim davranış kalıbımızı öğrenir, gider toplum içinde uygular. Bu yüzden sevgili anneler babalar, çocuğumuza bir davranış kazandırırken bu kötü kelime olabilir, her türlü davranış olabilir. Onun nasıl davranmasını istersek o şekilde ona davranalım inşallah. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Sevgili çocuklar, bu haftalık da bu kadar. Önümüzdeki hafta büyük yıldız olacak çocukla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yıldız olacak çocuk, yıldız olacak çocuk. Gezecek, görecek, öğrenecek, çok eğlenecek çocuk. Yıldız olacak çocuk, yıldız olacak çocuk. Gezecek, görecek, öğrenecek, çok eğlenecek çocuk. Doktor olacak, iyileştirecek, mimar olacak, evler çizecek, öğretmen olup öğretecek, pilot olacak, yükselecek, miyavlara süt, hav havlara su. Veteriner çocuk herkesi sevecek. Yıldız olacak çocuk, yıldız olacak çocuk. Gezecek, görecek, öğrenecek, çok eğlenecek çocuk. Mualla Çikolata, büyük yıldız olacak çocuğu sundu.